Hazreti Süleyman aleyhisselam Hüdhüd'ü aradığında dedi ki لَاُعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَد۪يدًا. Ona öyle şiddetli azap edeceğim ki اَوْ لَاَذْبَحَنَّهُ yahut onu boğazlayacağım اَوْ لَيَأْتِيَنِّي بِسُلْطَانٍ مُب۪ينٍ yahut bana apaçık bir kanıt getirecek. Niçin vazifesini ihmal etti? Niçin görevinin başında değildi? Buna dair bir kanıt getirecek. Hukuki olan budur. Yani Hazreti Süleyman Aleyhisselam da Cenab-ı Hakk'ın ona öğrettiği üzere hareket ediyor. Cezayı andığı halde ekinde demiş ki veyahut da durumunun mazeretini kanıtlayan bir kanıt ile gelecek. Allah Azze ve Celle de bu kanıtı, bakın bu okuduğumuz ayet-i kerimelerde ellerinde kanıt olmadıklarını bildiklerimiz hakkında bile telaffuz ediyor en azından. Bunu kulun okuduğu zaman en azından o taraftaysa, o cihette, o anlayıştaysa gerçekten ben Cenab-ı Hakk'a karşı hangi korumayı sağlayabildim? Seküler bir anlayış üzere benimsediğim bu yaşam tarzıyla Cenab-ı Hakk'a dönüşümün önünü kesebildim mi? Allah Azze ve Celle'ye karşı sorumluluğumu ortadan kaldırabildim mi? Yoksa diğer Allah'ın ona karşı kullukta, saygıda kusur etmeyen kulları neyse ben de aynı süreci yaşıyorum. Ben de aynı akıbeti yaşayacağım. Bu ayetlerde haydi kanıtınızı getirin. İ'tûnî bi kitabin min qabli hâzâ ev ethâratin min ilmin. Ya bir kanıt kitaba Cenab-ı Hakk'a vahye dayalı yahut ilim ile ulaştığınız ev ethâratin min ilm yahut ilim ile elde ettiğiniz bir şey de olur. Oradan bir bilgi kırıntısı ilme dayalı sizi kalbinizi ikna eden, aklettiğiniz, değerlendirdiğiniz, dolayısıyla da Yaradan'a karşı sorumluluğu, hayatı ona, onun adına yaşamaktan vazgeçtiğiniz, sizi ikna eden bir kanıt var ise قُلْ de ki hâtû burhânekum. Resulüne bunu dedirttiğine göre biz kulları meseleyi bu düzlemde tartışabilmeyi öğretiyor Cenab-ı Hak. Yani karşımızdaki kimse Allah Azze ve Celle'yi hiç kabul etmeyebilir. Biz ona Cenab-ı Hakk'ı kabul etmeyerek kendini başta yaratılışın olmak üzere, sonra etrafta, civarında, içinde yaşadığımız bu yaratılış olmak üzere ona dönüşten, ona karşı sorumluluktan ne ile avutuyorsun veya ne ile bunu kanıtlıyorsun? Buna dair bir şeyin var mı?
Em huliqu min gayri şeyin. Buna dair istifhamları bile ayette Cenab-ı Hak sıra sıra koydu. Em huliqu min gayri şeyin. Hiçbir şeyden mi yaratıldılar? Bu işte böyle rastlantısal, yönetilmeyen, karanlık bir süreçte oluştuklarını mı iddia ediyorlar? Bu muhal, akleden bir kimsenin buna onay vermesi, başını sallaması mümkün değil. Em humul hâlikûn, yoksa kendileri mi yarattılar? Em halaqus semâvâti vel ard, yoksa gökleri ve yeri onlar mı yarattı? Bel lâ yuqinûn. Hayır, onlar meseleyi esaslı bir şekilde ele almaya yanaşmıyorlar. Onlar ilmin, bilginin, kanıtın gittiği yere doğru yönelmeye yanaşmıyorlar. La yuqinun. Bu meseleyi hafif, gevşek, uzaktan ele alıp tutup yahut gündem dışı bırakarak önemsemiyorlar. Bel la yuqinun. Ne kendileri yaratmış ne de hiçbir şeyden yaratıldığına ikna olmuş durumdalar. Emmen yebda'ul halqa thumma yu'iduhu وَمَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Yaratılışı başlatmış, sonra onu iade eden, sizi göklerden ve yerden rızıklandıran. اَمَّنْ يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَمَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَعَ اللّٰهِ. Yoksa Allah'tan gayrı bir ilahtan mı söz ediyorsunuz? قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ. De ki onlara, haydi o zaman kanıtınızı getirin. Kanıtınızı getirirseniz o zaman bu mesele sizin açınızdan anlaşılabilir olur. Ama kanıtınızı getirmediğiniz takdirde Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluğu ortadan kaldıran bir anlayışı hayata yansıtıp böylece Allah yokmuşçasına yaşama düzleminde bulunmanız sizin açınızdan hiç makul gözükmüyor. Buna dair bir açıklamanız yok ise sadece kendinizi avutuyor durumdasınız. Meseleyi bu açıdan, dolayısıyla kişinin hayatta ortaya koyduğu Cenab-ı Hakk'a saygıyı esas almayan, ona karşı sorumluluğu esas almayan ve ona dönüşü gözetmeyen bir yaşam anlayışına sahip isek şayet, başta bu soruları kendimize sormaya veya civarımızdaki insanlara sormak suretiyle Allah Azze ve Celle'ye karşı sorumluluk duygusunu nasıl kırıyorsunuz? Sizi ona karşı bu sorumluluk duygusundan men eden, engelleyen, koruyan veya azade eden ne var?
Bu gelişen bilim mi? Bu gelişen teknoloji mi sizin sağlığınızı garanti eden, ölüm sarmalınızı, sarmalını kırıp size yeryüzünde özerklik, belki bağımsızlık sağlayan bu meseleyi kendi içinizde nasıl düşündünüz, nasıl sonuca bağladınız? Bu çok esaslı, varlık temelli, varoluşsal düzeyde kişinin hayatına verdiği anlamın tam oluştuğu yerdeki bingo sorular Allah Azze ve Celle'nin bize haber verdiğine göre insanların çoğu tarafından sadece gündemlerinden uzaklaştırılmak suretiyle çözdüklerini zannediyorlar. مَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ وَأَجَلٍ مُسَمَّى. Cenab-ı Hak dedi ki biz gökleri, yeri arasındakileri illa hak bir esas üzere, gerçek bir anlama doğru ona hizmet etmek üzere yarattık ve belli bir zaman ile kısıtladık. وَأَجَلٍ مُسَمَّى, kapalı bir süreç, bitecek anlamı var, hak bir manaya doğru gidecek ve orada sonlanacak. Ama وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا عَمَّا اُنْذِرُوا مُعْرِضُونَ. Kafirlere gelince onlar hatırlatılan şeylerden sadece yüz çeviriyorlar. Yaptıkları bu. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا عَمَّا اُنْذِرُوا مُعْرِضُونَ. Dolayısıyla Lat'ı bulduklarından, Menat'ı bulduklarından, onlarda ilahlık değeri gördüklerinden yahut kendi güçlerine, kuvvetlerine, kalabalıklarına, çokluklarına, ordularına, geçmişte bunun envai çeşit toplumlar bu ve benzeri olgular üzerinden bir güvence oluşturduklarını sanıp Cenab-ı Hakk'a karşı meydan okudular. Bugünkü modern dünyada modern değerleri sunan medeniyet kendi gücü kudreti olarak bilimi ve teknolojiyi gösteriyor ve o güç seküler ve o güç materyalist bir anlayışa sahip ve o güç bize ve çocuklarımıza, gençlerimize karşı hayatı hiçbir sınır ve çerçeve tanımadan, Yaradan'a karşı hiçbir sorumluluğa dikkat etmeden, gönlünden geldiğince arzuladığı herhangi bir biçimde, şekilde haram ve helal tanıma duygusundan tamamıyla uzak, seküler bir yaşam tarzı içerisinde yaşamaya davet ediyor. Buna davet ederken de Allah Azze ve Celle'ye karşı sorumluluğu dünkü çaresiz insanın uydurduğu bir sığınak olarak bir koruyucu düşünce sığındığı, orada kendisine bir medet bulduğu bir düşünce olarak lanse edip bugünün insanı açısından böyle bir ihtiyacın bulunmadığını, yakın zamanda insanın kendi kendisine yeter, ölümü ortadan kaldırmış, civar gezegenlere uzaya uzanan, oralarda kendisine kalıcı hayatlar kuracak olan ve böylece yaradan fikrinin, var eden fikrinin artık bütünüyle iptal olduğu, sürecin rastlantısal yönetilmeyen, kör bir süreçte oluştuğu fikriyle kendimizi muazzam bir alem içerisinde ganimetlerle dolu gezegenlerdeki metalleri ve hazineleri tüketecek sonsuz bir geleceğe uzanan bir ufukla, işte bu düşünce وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ, hevasının ardına düşüp kendisine başta bu gezegende olmak üzere arzda sonsuzluk, sonsuz bir gelecek ve rüya kuran, geçmişteki kuran bütün emsalleri gibi hepsinin de ölüp kahrolduğu, yok olduğu, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna döndüğü bir süreçteyiz. Dolayısıyla mesuliyet duygusuyla ilahlaşma arasında yahut ilah edinme, kendini bir ilah, bir güce dayam, dayama, bu öyle bir histir ki yani hiçbir teknoloji bilmediği halde bugünkü toplumda dine karşı pozisyon olan bir genç kendi içerisinde ya artık bugün insanlık olarak çok ileri noktalara geldik. Yani kendisi en küçük bir bilimsel şeyi bilmese bile o his ile kendisini güvencede hissedebiliyor. Ve dine karşı mesafeli bir tavır sergilerken elindeki teknolojik oyuncaklar diyeceğimiz ürünler ile artık babasına, atasına ve onların dindarlıklarına kafa tutabiliyor. İşte ilah edinip bu ilah ile yegane ilaha karşı baş kaldırının psikolojisi böyle bir şey. İçinde sorumsuzluğu nasıl barındırdığını görebiliyorsunuz. İçinde Cenab-ı Hakk'a karşı herhangi bir saygının son izini bile nasıl silmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. İşte bu istikbaran fil ardı ve mekras sayyi. Yeryüzünde büyüklenebilmenin ve yeryüzünde kötü Hayatı iğrenç, pis, murdar, içinde her türlü masiyetin bulunduğu hayatı tesis edebilmenin bir süreci. Bu süreç geçmişten bugüne o kadar çok kendisini tekrarladı ki çeşitli argümanlar ile her biri bunların birer ilah modeliydi. Cenab-ı Hakk'a karşı meydan okumalarla tarih bunların örnekleriyle dolu. Hepsinin sonu kesildi. فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلّٰهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Ve nihayetinde hep hamd alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye kaldı. Onlar hamd etmeseler de, onlar kendileri gibi varlıkları yahut insanları yahut bizatihi kendilerini öve öve ilahlaştırsalar bile hepsi Allah Azze ve Celle'ye dönmek ve ona karşı sorumluluklarını yaşamak durumunda kaldılar. Dolayısıyla kul hâtu burhânekum demek, Cenab-ı Hakk'ın kanıt beklemesi insanın akletmesine aynı zamanda ne kadar itibar ettiğini gösteriyor. Yani Cenab-ı Hak insanın akletmesine ki o yarattı, eğer bu düzeyde geçerlilik vermese, bu, bu düzeyde ehemmiyet vermese kanıtınızı getirin demez. Çünkü kanıtını getirecek kimsenin elinde bir kanıt olmadığını göreceği için bunu yapıyor. Şu halde kanıtını getir demek ile onun kanıtsız ve çaresiz olduğu gerçeğiyle yüzleşmesini Cenab-ı Hak istiyor. Böylece iyice bilsin ki ben akletmediğim bir süreçte kanıtsız, tamamen kendimi kandırarak Allah'ı denklemin, hayat denkleminin dışına atarak böyle bir yolculuğun içerisine giriyorum. Ne ürettiğimiz teknoloji ne bilim yaratmadan yana en küçük bir şey sağlamış değil.